Evet usta, hazır mısın?
İyi.
Bir daha söylüyorum. Neydi? Osur sıç arkam kıç amına koyayım. Hadi bakayım.
Vay. Benim de var kardeşim.
Söyle.
Tavuk balık yarrak bunlar yenir elle.
Ne?
Tavuk balık yarrak bunlar yenir elle.
Ha.
O öyle değildi galiba ya.
Bir dakika lan. Yarrak mı yiyorsun sen elle?
Ulan öyle değildi galiba. Ulan unuttum ya.
Adam <laughs> kendine laf soktu amına koyayım.
Ama ulan niye kardeşim? Başka nasıl yiyeceksin amına koyayım?
Anayn. Zımbıl zımbıl ya. Zımbıl mı aslında?
<coughs> Yayında mıyız?
Kayıttayız zımbıl ya.
Aa,
Gecenin son kaydı. Şaka şaka, bir kayıt daha alacağız mümkünse. Mümkün zımbıl.
oo.
Kanka kavgacı kasacağım, param eksik. Bir goldluk bir şey yolla. Aha, Malphite yolla bana 2 level.
Oo. Al bunu da yollayayım. Reis ya. O. Hmm.
Bir dakika lan. İzleyiciler alo. Mikrofon şimdi yaklaştı ama ben kamerayı orada unuttum. Mikrofon kulaklıktanmış gibi konuşuyorum ya bir de.
Vay.
Vay amına koyayım. Değil mi?
İyi.
Oha oha ki. Ne kasıyorsun sen?
Bilmiyorum.
Oo, kavgacı amblemi. Şaks. Oo. Kasıyorsan Twitch, Rel, Yone atabilirim.
Hmm. Acil bir şeye ihtiyacım yok şu an ya.
Hepsini satıp level basıyorum o zaman. Bunu buraya koyuyorum o zaman. Buna kavgacı yapıyorum o zaman. Zınk zınk zımbıl ki. Kavgacı amblemini şayvanaya taksam güzel olur değil mi?
6, 7, 8, 9, 10. Lan 16'ya mı çıksam her boku satıp ya?
Yeah. Nusus taşırsa sat. Malphite'ın item'ını da bana gönderiver o sıra.
Neyse onu da satsam. E beni de al. Neyse dursun şimdi bakalım.
Usta, usta bu ne diyor amına koyayım?
Hemen bir seri kaybedelim.
Oh bir de kavgacı amblemi almış ya.
Ne yapayım kardeşim?
Sen başaramıyorsun kardeşim.
Ne yap bakayım?
Aa,
Bu ne amına koyayım? Bittik hemen.
tüh, başaramadık ama.
Başaramadı amına koyayım.
Neyse iyisi gelir ya, iyisi gelir. Ulan Serap'a mı dönsem bir anda ya?
Bir şey söyleyeyim mi? Ben sesli geğiremiyorum ha. Niye bilmiyorum ama böyle tam yapacağım, böyle biri duyuyor deyip utanıp böyle yapamıyorum yani.
Niye? E zaten duyuyorlar. Oh siktir.
<clears throat>
Malphite'leri satıp şu Jax'i mi alsam ya?
Bana yolla. Malphite 2 yap, bana yolla.
E beni lan bu. Onun üstüne zırh var lan.
Ver işte çivili yapayım.
E beni lan bu. Biz yapmayak.
Ben de sana bir sonraki ortadan alacağım item'ı yollayayım sana. Seç yani item ha.
Oo.
Bak sana bir fırsat ki.
Neyse olabilir bu bakarız.
Ne istiyorsun? Karakter ne istiyor? Şimdiden kasayım yöne istiyor mu yöne? Serap ya yöne.
Oo, sen bana Leona kas ya.
Ya ananı 3 mü yapacaksın Leon'a?
Evet.
E amına koyayım, niye uğraşıyorsun Leon'a ya?
Sikem. Serap güzel ya.
Eskiden hiç 3 yapmıyordun. Kanka yöne niye kasmıyorsun? Ha, Serap çünkü Leon'a da vuruyor o kadar amına koyayım.
Hmm, bir bok da yok ya. Şunu al da arkadan vursun bari amına koyayım. Oo. Ay yine bin aldık ya. Neyse.
Aa, Spandola ne istiyorsun kardeşim? Sen bana söyle, Malphite yolla.
Kardeşim sen bana can var mı orada? Burak'ımı göndersene sen.
Alacaklar bak, ben alacağım diye alacak bak, izle.
Hmm.
Ben dördüncü çıkıyorum, izle. İzliyor musun?
Ben ne alsam bilmiyorum ya. Ben büyü direnci alayım.
İzle kanka. İzle. İzle. Hop. Gördün mü?
İyi.
Hala izliyor amına kodum. Ne izliyorsa.
Başka ne yapayım kardeşim?
Tanrıça Negatron. Yollayayım hemen Braum'u.
Megatron var ya.
Bir level ama.
Yolla kardeşim.
Ama bir level kanka. Yine de yollayayım mı?
Olsun sen yolla yine de.
Kardeşim 2 level Malphite'ımı yollayıver.
Al kardeşim.
Haydi ya, bekletiyor hala ya. Eyvallah zımbıl ki kardeşim ki. İçim üşüdü amına koyayım. Ha bu arada kameranın açık olmamasının tek sebebi üstünde şu an giysi olmaması.
Oh bunu bildikleri iyi oldu evet.
Ne yapacak abi adam? Şey, düşünecek mi amına koyayım bunu?
Evet fantazi kurar oğlum.
Memelerimi görmek isteyecek amına koyayım.
Nereden biliyor diye.
Amına koyayım sesimle de kurar kurmak istese. Orospu ya.
Olsun şimdi sen deyince daha da egzantrik oldu.
Millet o zaman böyle 5 kat giysiyle mi geçsin amına koyayım? Bana bakma, bana bakar bir şeyler düşünürler diye. Salak mısın amına koyayım?
Yo sen deyince daha fantastik oldu işte sen kendin dedin çünkü.
Ne alaka amına koyayım ya.
Adamın senin onu kendin demeyeceğin şekilde düşündüğü için yani.
Bak sen sapıksın. Bu cümlenden bile bu anlaşılıyor.
Vay. Ah yakalandık amına koyayım.
<laughs> Ve Nasus'un dövüldü.
Oo, önemli olan neyse. <clears throat>
Hayal gücüne orospu.
Can bana altın.
Hepsi çok güzel de sen bana can ver can.
Ben sana altın vereyim. Ah.
Ananı sikeyim. Aslında Malphite'e bir tane Ziziro çaksam, üstüne bir de ejder pençesi çaksam, değil mi kanki?
E benim ama.
Ne?
Ne ne?
Nenen.
Vay.
Amına koyayım ya. Dün diyorum. Bugün Valorant'taydık öğlen, tamam mı? Söyledim bilmiyorum ama 9 yaşındaki çocuk taşıdı bizim. Eline sağlık o çocuğun amına koyayım.
Evet.
Çocuğa ne? Çocuğa küfür. <laughs> O çocuğun eline sağlık virgül amına koyayım. Çocuğa değil ama. Oh.
Vay. Kime?
O şeye küfür yani bayağı rastgele küfür. Leon'a kasayım mı devam?
Oo.
Sen niye inleyip duruyorsun? Ben onu anlamış değilim hala.
Kas kardeşim. Hoşuma gidiyor.
Orospu çocuğu. Ben ne kastımı unuttum amına koyayım sen inliyorsun diye.
E kardeşim <laughs> benim bile odaklanmaz mı ya Allah Allah.
Ben odaklanmıyorum ki. Sen gözüme gözüme. Devamını biliyorsun, söylemeyeceğim.
E kardeşim o kadar mı büyük kardeşim Allah Allah.
Sen bir şeyler düşünürsün.
Oo. Deme kanka. O kadar mı büyük?
Bilemem kardeşim.
Sıçsan daha az şey yapar, rahatsız eder amına koyayım.
Vay, sıçayım o zaman.
Ananın amı kanka. Ananın amı. Yapmadığın şey mi?
Geri mi sıçayım ve daha kötü.
Yapmadığın şey mi?
Doğru. O ejder. Ne ejderi? Siphon mı?
Aha bu ne lan?
Siphon istiyor mu?
Bu ne o? Ya Allah amına koyayım. Bir de soruyor mu?
<laughs> 2 level Jax mi Siphon mu?
Oo. Oğlum sayfa 2 level sayfa.
2 level Siphon. Satıyorum Jax'i bak.
Oğlum dur. Beklet ya. İkisini de beklet amına koyayım. İki tane gönderme gelecek.
Ay benim amına koy.
İki tane gönderme gelecek. Pezevenk.
Amına koydum. Kaç para lan o? Ne güzel 40'a çıkacaktım lan.
Çıkacaksan sat abicaksın.
Allah Allah.
Çıkmadı yalancı orospu evladı.
Ulan 40 oldu ya göt. Allah Allah.
Ne kırık mı oldu? Kırık not mu? O ne amına koyayım? Ben ne yapayım? Okul biteli kaç yıl oldu amına.
Ne bileyim. Öyle bir olan hayat dersi kardeşim.
<laughs> Amına kodum salağı seni. Sen bir daha konuşma.
Hayatta kaldı mı peki onu söyle.
Oo, ayakta kaldım kardeşim.
Ayakta kaldım. <laughs> Sınırda mı geçtim peki?
<laughs> Anana sor.
Vay. Hmm.
Tüm rakipler 20 saniyeliğine yanarak azami canlarının %10 kadarına eşdeğer miktarda hasar alır. 20 saniye. 20 saniyede %10 damage he? Yeah. Zınk zınk zınk. Onunu sikeyim, 4 tane Wukong çıktı. Kanka bak çabuk bak, bana bak, bana bak, bana bak, bana bak, izle izle.
İyi.
Bak izle bak, bir tane Wukong, tamam mı?
Ne oldu?
Bak izle. Anladın.
Vay.
Anladın değil mi? Bir tane daha Wukong çıktı. Wukong 3 olmuştu ama çoktan.
İyi.
Wukong kavgacı mı yapsaydım? Zımbıl zımbıl ke master master ke ya. Ne diyorsun?
Benim her şey bir ya.
Beni voli dövüyor kanki.
Gerçi nasıl çıktı o.
Bana yardım ki.
Ne yardımı lan? Ben mi geleceğim lan yardıma?
Ben mi geleyim amına koyayım sana?
Buna kodum muhafız Serap gidiyorum lan. Neye geleyim amına koyayım?
Lan orospu çocuğu, ben de kavgacı gidiyorum amına koyayım.
E kardeşim kavgacı değil mi? Dön gel işte Allah Allah.
<laughs> Kanka sadece tanklamayı biliyorlar. Kavganın sadece hasarını alabiliyorlar. Oğlum ben gınar toplamadım.
Vay.
Ben gınar toplamadım. Gınar şekil değiştirseydi ben kafamı götümden sikeyim. Şimdi oldu abi.
Oo.
<laughs> Niye bunu indirdin ki amına koyayım?
Senin ben şansını götünden sikeyim ya.
Şans ne şansı orospu çocuğu, şanssızım ben amına koyayım.
Ay, lan %2 ile bir sayfa daha verdi amına koyayım.
<laughs> Tipe bak amına koyayım. Kullan amına koyayım.
Lan biz istesek amına koyayım %50'de çıkmaz, %2'de veriyor ya.
Bak Shyvana'yı istediğim maç abi 7 level'da aratacaktın %1'le. Mal. 9'a kadar çıktı anca arattı amına koyayım.
E ulan %15'ine vermedi amına koyayım.
Ya aynen kanka %15. Abart kanka abart. Abart. Orospet kanka %250 kanka bir basıyorsun.
Lan nereye bak, son seviye çıktık kapattık işte Allah Allah.
5 tane karakterde 7 tane çıkıyor. <laughs>
Kardeşim son seviyede 5 seviyelerin XP'si %15 amına koyayım şey işte.
16. 16.
Olunma ihtimali. Vay amına, daha çokmuş işte.
Kanka o %1.
Ki o 15 lira bardın şeyidir amına koyayım.
Ya siktir git lan.
Ne kodum ya.
Ya ne diyorsun ya? Ne diyorsun yine? Amına lose streak yedim yine. Aha kavgacı Olaf ke. Aha şekil değiştirici zımbıl ke. Ben gidiyorum usta. Zoom.
Kardeşim ben o zırhı alacağım ya.
Bana sen Sylas yolla Sylas. Bir Malphite yolla Malphite.
Sayfın nereden satayım?
Sayfın sikerim. Bak bak satmak için bahane arıyor. Orospu evladını görüyor musun?
E kardeşim o zaman vallahi servis demeyeceksin yani Allah Allah.
Bak bak her şeyin bir lan senin.
Olacak oluyor olacaksın işte.
Oğlum her şeyin bir lan Nasus dışındaki. Nasus'tan da 2 tane 2 var amına koyayım. Seni ben şansını sikeyim.
Kardeşim ben senin şansını sikeyim.
Morello versen bana.
Benim şansımı da sen yedir amına koyayım.
Afiyet bal şeker olsun o zaman bana.
Allah.
İdas istiyor mu İdas? Ne istiyorsun sen?
Kardeşim bana sen Leona'yı bir kas önce.
İdas istiyor mu İdas?
Yok ben onu koymayacağım ortaya.
Leona'ya yer yok yer yer.
Ya ulan İdas'a mı yer olacak o zaman?
Lan gerizekalı. Leona 2 yapmaya yer yok. Mal aptal oç.
Ya bu kardeşim ben bir tane de İdas istemiyorum.
Ne güzel küfrettim lan.
Allah Allah, ne yapayım ben İdas'ı ya?
Evet, bir tane İdas istiyorsun kanka.
Daha hızlı mı dayak yiyelim amına koyayım?
<laughs> İdas tanklayacak kanka, ne dayağı amına koyayım.
Ulan taklayacak da iki kişilik yer kaplıyor amına koyayım. İki kişilik dayak yiyecek. Kendi başına.
<laughs> Düşünceye bak. 2 kişilik dayak yiyecek. Evet kardeşim.
Yemeyecek mi amına koyayım?
Ejder takımı yapacağız. 5 kişi dayak yiyeceğiz abi. Pardon 10 kişi.
Evet, 10 kişilik dayak yiyoruz kardeşim.
Onlar mı? 10 kişilik dayak yiyoruz usta.
Ama 10 kişilik de dayak atıyoruz yani.
Ya siktir git amına koyayım ya.
Oo.
Ben benimkileri bir üçleyebilir miyim usta? Eyvallah. Usta bana aratış master derler.
Oo.
Ben yan mahallenin komşusuyum.
Ay.
Nasıl söz ama? Abi Xayah çıkıyor, Hecarim çıkıyor.
İyi.
%5'te çıkmayan şey yok amına koyayım.
İyi, şimdi bir şeyler iki en azından.
Shyvana çıkmasını istiyorum kardeşim. Var mı sende? Var mı?
İyi.
Oğlum sayfanı nasıl koyacağım ben ortaya ki? Neyse sen yolla, biz buluruz bir yolunu.
Vallahi kardeşim.
<laughs>
Ama o senin sorun. Onu da ben mi diyeyim amına koyayım? Aha, win gelir mi lan bu maç? Oo. Oo, herkese yer yok tahtada amına koyayım.
Aha Sylas mı kasıyorsun bana sen? Vallahi bir tane daha söylersem satacak amına koyayım sayfanları.
Epey lan.
Bak bak bak.
Allah.
Sınırda tutuyor. Karakter çıktı.
Ha, elim orada kardeşim bak.
Karakter çıktı alamıyor diye bekliyor amına koyayım.
Tabii lan.
Bir tane Nasus çıksa anında satar mısın <laughs> sayfanı?
Oo, hiç beklemeden kardeşim direkt. Yok ederim onu ya.
Direkt mi? Oha.
Buna bile koy.
Demir mi tahta mı? Oha amına sikeyim götünden.
Hepsi. Oo.
İyi yetiştim, iyi yetiştim. Aa. Aha sayfın çıktı.
İyi.
Bekletiyorum arkada kanka. Şimdi şöyle koyalım ya.
Yer yok adamı sikeyim.
Bunu satsam mı ya aslında? Şu ikisi yerine koyabilirim sayfını aslında.
Buram veriyor. Ya verme Buram.
Buna ne yapacaktık? Ha, saldırısı koyacaktık. Bir tane Warmog aslında. Şimdi kime yapsam Warmog? Shyvana'ya kavgacı amblemi takacağım ya.
Amına koyduğum verecek oyuncu şeyi var, ne veriyor ya?
Warmog da vereyim mi kanka?
Olabilir.
Harbi lan ne diyorsun? İyi olur değil mi?
Ne olur olur. Hadi lan. Serap bir işe yarar. <laughs> Aa çok iyi ananı sikeyim. Bir de muhafız amblemi. Oo. Sen ne diyorsun ya?
Al bunu.
Onu da buna verelim.
Amını sikeyim. Gınar kas bana bir yandan.
Ebenin. Kardeşim bak satmanın eşiğindeyim. Beni deli etme.
Zınk zınk zımbıl zınk. Değil mi kanka? Sence de öyle değil mi? Şayvan'ı bulsana bana ya. Şş. Hadi be kanka be.
Kardeşim ben 5 level'ım. Beni deli etme.
<laughs> Sen 5 level'da 2 sayfa.
Bak elim sayfında.
<laughs> Sen 5 level'da 2 sayfa mı oldun cidden?
Birini buldum, birini kaya verdim.
Yüzde kaçla? Kaya verdi. Vay amına koyayım.
Kaya verdim.
Yüzde kaç? 2 ile mi?
İyi.
Adam %2 ile bana sayfın bulmuş. Artı kayadan da sayfın çıkarmış amına koyayım. Ama sayfını kullanamadan kaybet öleceğim amına koyayım.
Allah.
Ben ne yapacağımı çok iyi.
Vallahi ben dövüyorum ya. Oo. Hadi lan şu Leona'yı da güçleyelim bir kendimize gelelim ya.
Yollayayım mı Leon'a kardeşim, ister misin?
Dur bakayım bir. Lan Burak da 3'e gidiyor.
Önce Gınar yollaman lazım ama onun için.
Oo.
Ho! Oha amına ne oldu?
Oh bu da 3.
Kavgacıyı CS'e takıyorum.
Tak kardeş.
Taktım usta.
Vay. İyi.
Birine statik takacağım. Kime takayım kanki? Kime takayım?
Ya kardeş ne bileyim ben.
Bizim Siphon'a takayım mı? Siphon K'ye. Çok mu kötü olur?
Vallahi sayfada çok iyi gider mi bilmiyorum ama
Malphite'a takayım.
Malphite'a.
Almaz mı?
Allah bence olmaz gibi ama bilmiyorum.
Kanka yok yani, yapacak bir şey yok.
Geliyorlar lan. Ulan acaba hepsini alırlar mı? Hadi lan muhafızların gücü. Ay beni sikeyim.
Onu sikeyim. Kimi alıyorlar kanka?
Herif Serafin'i üçlemiş.
Ne olacak amına koyayım? Aha harbi üçlemiş.
Dur lan dövüyorlar amına koyayım. Dövüyorlar lan.
Neyi dövüyorlar? Domaldın amına koyayım.
Döv lan.
Aynen kanka döv lan.
Acı panteon olmuş.
Kanka bu oyun biraz luzumsu gibi ha.
Oh.
Hatta bamyamsı gibi ha.
Bakalım.
Bamyamsı.
Acaba ben o Yasuo'yu alıp acaba şey mi yapsam ya?
Ben alacağım ki.
Ben onu bir muhafız yapayım. Sen mi alacaksın?
Başkası alacak çünkü. Hadi bakayım.
Vay be.
Şa!
Ben de alsam ya. Saldırı hızı alsam.
Yasuo'yu kavgacı yapayım mı?
Sen şekil değiştirecek kavgacı devam et ya boş ver.
Yasuo'yu kavgacı yapayım ya da sana yollayayım. İstiyorsan.
Yeah.
Kanka bir kullanamam çünkü.
Boş ver sat gitsin o zaman.
Ya siktir git ya. Sen kullanamıyorsun diye bana sattırıyorsun değil mi omcik? Sat şu şekilde değiştiricileri. Siktirin gidin lan. Siktirin gidin lan. Siktirin git lan.
Oo. Çöpe attı bir de karakterleri bir çaldı.
Purge. Purge attım. Purge. Purge. Level'da bas amına. 6'da kavgacı yap amına koyayım. Varmog'u da tak bunu amına koyayım.
Reis ya.
Statiği de vur bunu amına koyayım. Morello'yu da ver Silas'ı amına koyayım. Değil mi?
Kardeş.
Baksana abi. Vallahi delirttiler beni ya usta, biliyor musun? Bak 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 bak.
Oo.
Yasuo nasıl geberiyor ya. Var mı ona mı taksaydım? Öldü çünkü amına koyayım. Aslında bende item sökme vardı. Niye kullanmıyorum ki? Malım galiba. Bu arada Malphite'de çok işe yarıyor lan bu statik. Saldırısı az az ama. Yardım ki.
Hadi lan Leona taşıyıcı.
Oha!
Vur lan.
Oh. Vurdu. Ama pantolon istiyor mu?
Leona Carry. Leona Carry. 2 vs 1. Oo.
Pantolon istiyor mu pantolon?
Yeah.
Çıplak mı gezeceksin?
Leona 7K vurmuş. 7K amına koyayım.
Çıplak mı gezeceksin?
Ay. Niye gezmeyeyim?
Woo! Jaksu. Jaksu satıyorum Jaksu. Sayfanı satma. İki yok bana yolla.
Oo Yone dövüş. Hadi lan Burak'ım dövüş. Amına koyayım. Neyse ondan sonra buluruz ya.
6 serapta ihtimal kaça çıkıyor 33'e?
Oha kanki ne diyor ya, %33 diyor bana. <clears throat> Yasuo'ya yaptık bir şeyler.
Yok ya.
Yasuo'ya vallahi yaptım bir şeyler kanka. Hadi zoom.
Bunun yanına mistik koyulur ya.
Hadi oğlum Siphon ki.
Level 3 Seraphine takımı döver miyiz acaba?
Hadi oğlum Siphon. Yardım yardım yardım. Ezreal ağzının ortasına osuruyor.
E kardeşim ben de 2 vs 1 yiyorum burada.
Yardım.
Ne yapayım lan Allah Allah.
Ya sikerim 2 vs 1'miş ya. Yalancının götünü. Yasuo AFK. Oo. Kanka ben bu herifi nasıl keseceğim?
Yeme o ekmeği işte ya.
Anime gömleği var.
Kesemeyeceksin kardeşim.
Lol. Aha.
Bana daha çok tank lazım. <clears throat> Tam Burama da o ikisini koysam. Aslında olur ha. Ama onda şey yok ki. Yone'ye mi oynasam ya?
Bize saldırısı lazım bana mümkünse.
Serap amblemi olsa güzel olur da iyi.
Siphon 2 lazım bana.
Guinsoo olsa
Acil Siphon 2 lazım. Aoshin istiyor mu Aoshin? Aoshin.
iyi.
Senin damage'in kim? Yone mi?
Yani öyle olacak gibi. Şu ölüm kılıcını versem çok bir boka yaramayacak ama.
Arda da Jax.
Ver gitsin sikerler ya.
Siktirsin gitsin bu amına. Aa Siphon çıktı.
Ver gitsin.
Siphon çıktı bana bir tane daha. 3 mü yapacağım lan? Yo, 3 yapamam ki ama geberip gideriz amına koyayım değil mi kanki? Aslında Skarner'ı satsam mı ya?
Oo, biz daha bulacağız da şeyi.
Sen daha 2 bulacaksın. Artı bana kopyalama gelecek de. Kopyalayacağım ha. Oo. Şu stylist satasım yok değil ha. Sat amına koyayım. Bir sayfa yollayabilirsin şimdi. Bir sonrakini 2 yollarsın. Ne diyorsun?
Ha bir de bir sonrakini ben bulacağım.
Kanka sadece ihtimal yani. Bir sonraki 2. Ya sen bana çok 4 tane göndermiş olacaksın işte. Bir tane 2 level, bir tane 1 level. Ben de 4 tane bulacağım. Pardon 5. Zınk zınk olacak.
Ulan %5 ihtimali 5-5 amına koyayım.
Anladım. Benimki de 15 amına koyayım. Ne farkı var?
Ne farkı mı var?
He.
Oo.
Kanka sen yeniyorsun yeniyorsun da. <laughs> Yardım hiç gelmiyor.
Ulan bırak oğlum muhafızlar zaten ne kadar hızlı yenebilirler yani.
Yone Guinsoo takmayı biliyorsun. Pezevenk. Yolla yolla.
Bırak oğlum bir tek o var taşıyıcı zaten.
Yolla bir tane yolla. Sayfın yolla.
Ya al şunu boş yapma hadi.
Belki bir ihtimal kanka. Bir ihtimal ne diyorsun?
He. Baş diyor.
Ya götünü sikeyim.
Kanka.
Ya Burak yok mu Burak?
Sen bana can yolla can. Oha sayfa buldu adam. Arat 2.
Oo.
<laughs> Kanka. Üçüncüyü de yolladın mı bari?
Oo.
Üçüncü 2 level'ı.
Herif herif.
Hatta
Orayı çekti ananı sik.
sen 2 tane 2 level yap. Ben sana benim level'ı yollayayım. 2 level'ı. Sen geri yollarsın. 3 yapıp.
Abi ben bir de bundan iki tane yapacağım.
Sen de 3 yapalım. Bana yolla.
Ben iki yapacağım bir de. Bir tane daha yapacağım bunun yanına.
Öldüm ben.
%5'le.
Kaybettim. %5 deyip duruyor. Orospu evladı. Benden çok buldun amına koyayım. %15 benimki. Ben 2 tane bulursam 4 tane buldum.
Gel mesela 5 tane çıkacak sonraki el hadi bakayım.
Hadi abi. Altta komple 5 tane sayfam var.
Gel vs.
Gel abi. Gel vs.
Gel vs.
Gel vs.
%5'le hadi bakayım.
Gel vs abi. Gel.
Gelmezse seni tokatlayacağım hadi bakayım.
Gel.
Gelmedi. Gel lan buraya.
Ya siktir git lan orospu çocuğu. Sanki bana geldi amına koyayım.
Konu bana gelmesiydi zaten. Oo.
Abi canı tak yolla. Canı tak yolla. Canı tak yolla.
Ulan bir tane mi göndereyim? Ya Burak yok mu ya?
Kanka göndermezsen kaybederiz. Canı belki Warmog yaparım. Malphite'a da taşır be. Olmaz mı?
Al şunu.
Oğlum ciddi değil. Item nerede? Item yok. Item gelmedi. Ejder geldi, item yok.
Evet. Bende de yok.
Abi şaka mı bu? Evde kaldı amına koyayım.
Neyse.
Adam evde bu unutmuş amına koyayım. Dışarı çıkıyor, item almayı unutuyor ya.
Oo vallahi ben yeniyorum.
Öldüm ben, öldüm. Geberdim.
Öldün mü?
Zımbaladılar beni. Zımbaladılar. <laughs> Sen de gelemiyorsun ki amına koyayım.
<laughs> Arkadaşını da döveceğim lan dur.
Hayır, nah döversin. İzle.
Gel lan gel vs.
İzle abi. Gel vs.
Dövüyorum lan.
İzle abi, izle nasıl dayak yiyeceksin.
Bak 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 bak.
Domaltacaklar ha.
Baba oo bak nasıl dövüyor oraya bak baba bir oraya bak.
Kapattım gözlerimi. Kapattım gözlerimi. Kapattım gözlerimi.
Kaydı var lan pezevenk. Kaydı var amına koyayım.
Gözlerim kapalı. Başka başka yeri izliyorum kanka ben. Sabahtan beri.
Kaydı var oğlum sen izlemesen de olacak amına koyayım.
Oo, usta bu ne ya?